Devam ediyorum. Yeni yirmi yedi Nisan, yirmi yedi Nisan Çarşamba iki bin yirmi ikideyiz. Azerbaycan meselesi Yemcik adlı bu videoyu yapıyorum. Şimdi Irak-Suriye Savaşı neden çıktı? Bunun için Irak meselesine bakın. Oradaki tam anlamıyla savaşın nedenini söyledim yani. Burada e, Ruslar kazanamıyor, yani Suriyeliler kazanamıyordu, Iraklar yani A B D'ler kazanıyordu. Aslında THAAD'lar sayesinde bu öyle olmuştu. E, Ruslar THAAD'lar yüzünden giremiyordu ki. Dediğim gibi bu THAAD'larla e, roket atar şeklinde de kullanabiliyor yani, anladınız mı? Sadece hava savunma sistemi değildi, o roketleri yere de indirebiliyorsunuz. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ee, yani onu da söyleyeyim de <laughs> THAAD'lar o yüzden önemli bir rol oynamıştı. Hmm, Jabaria Defense, Meksika'daki şirketim olan Jabaria Defense'ın ürünüydü THAAD'lar. Ee, <clears throat> Patriotlar Chrysler Defense'ın ürünüydü. Patriotların da adlı videolar yaptım. Patriotların gelişim süreçlerinden bahsettim birazcık. Ama dediğim gibi ben Oscar Isaac'ken e, Chrysler Defense sanırım e, geri alamadım. <laughs> J P L'yi de zar zor geri alabildim. Onu J P L'yi nasıl geri almayı başardım? Onun da videosunu yaptım. Yani Chrysler Defense zaten hiç girmedim. Ben kendimi tekrar gençleştirip Karl Urban olduğumda ortalıkta Chrysler Defense diye bir şey yoktu yani. Onu da söyleyeyim. Ee, Ruslar burada bu savaşı kaybedince Ruslar e, İran'ı silahlandıralım. İranlılar e, Kuveyt'in o Körfez'deki A B D savaş gemileri vursun adlı bir proje üzerinden burada e, bir haltlar çevirmeye kalktılar ama ilk yaptıkları şey Azerbaycanlıları yemlemekti. Burada nasıl yemlediler? Azerbaycanlılara silah hediye ettiler bunlar Ruslar, tamam mı? Ee, ama sonraki zamanlarda Azerbaycan, şimdi bunu neden yaptılar? Hani geçiş izni almak için mi? Yani biz size silah verelim ama Rus zırhlarını sizin topraktan geçirip e, İran'a taşıyalım gibi bir anlaşma mıdır? Açıkçası burada olan şey istihbaratlar böyle geliyordu. Ruslar e, Azerbaycan'a silah verdi. Sonraki zamanlarda ne oluyor? Azerbaycanlılar bu silahları Hazar Denizi'nden Kazakistan'a veriyor. Ve daha sonra Azerbaycan şöyle açıklamalar yapıyor Ruslara. Biz kendi isteğimizle bu silahları Kazaklara verdik diye. Bunu duyan Ruslar küplere biniyor. Biz size verdiğimiz silahları nasıl Azerbaycan'a verirsiniz diye. Şimdi burada Ruslar artık Azerbaycan'a askeri olarak girmek istiyor ve burada hem Ermenistan hem Ruslar Azerbaycan'ı kıskaca alacaktı ki Rusların diğer bir olayı da hani bunları burada pataklayalım. Azerbaycan topraklarından istediğimiz kadar zırhlıyı geçiririz, İran'a veririz. Kimse bize karışamaz. Şimdi bu duyuluyor. Türkiye bunu duyuyor. Hatta Türkiye A B D ile temas grubunun istihbaratını veren yine Türkiye'ydi. Türkiye İran'ın kesinlikle silahlaşmasını istemiyor. İranlarla fena mı düşman mıymış neymişler Türkiye'ler. Hani bu olaylar ilk olduğunda bunu asıl istihbarat ve asıl anında bilgi Türkiye'ler A B D'lilere ulaştırmıştır. Ruslar İranlıları silahlandıracak. Biz Türkiye olarak bunu istemeyiz. Kesinlikle bu A B D engellerse İran'ın silahlanmasını biz A B D'nin tarafı demiştir Türkiye'ler. Ama burada Ruslar bu işi ticaretle çözmek yerine Azerbaycan'a <coughs> Askerlerini bertaraf edip istedikleri kadar zırhlıyı burada İran'a ulaştırmanın hedefindeydiler. Bu yüzden çatışmalar başladı. Azerbaycan versus Ermen, Ermeniler ve Ruslar Azerbaycan'ı kıskaca alıyordu. Burada ne oldu? Türkiye'liler helikopterlerle hem Ermenileri gitti patakladı hem de gitti Rus Azerbaycan sınırındaki Rusları helikopterler ateş açmaya başladı. Bu Türkiye'lilerin arkasında Mehmet Karahanlı var mıydı? Açıkçası buradaki helikopterlerin kalktığı üslerde Mehmet Karahanlı'nın komutanları vardı. Söyleyeyim yani. Çünkü e, gelen yine A B D <laughs> e, e, bu istihbaratlar daha çok NATO kaynaklıydı ama e, anladın mı? Böyle istihbaratlar ulaşıyordu A B D'ye. Burada Türkiye'liler ne yaptı? Azerbaycan'ın yanında yer aldılar. Azerbaycan'da Türkiye'liler de burada İran'ın silahlanmasını istemiyorlardı. Burada ilk dönen şey buydu. Bu dediğim gibi hangi aralık? Burada Suriyeliler Irak Savaşı'nı kaybettiği o aralıklarda, Irak sınırında olan savaşı kaybettiği aralıklardan hemen sonra olan bir olaydır. Ne oldu? Ee, Valla Ruslar ve Ermeniler Azerbaycan'ı kıskaca alıyor. Ruslar aynı zamanda Azerbaycan'a ceza da vermek istiyor. Hani size verdiğim silahları Kazaklara kaptırdığınızda cezalandırmak istiyor. Bir de o askerli, Azerbaycan askerlerini ortadan kaldırıp o zırh İran'a silah teslimatının önünü açmak istiyordu Ruslar. Orada savaşlar bu yüzden çıkmıştı. Sonra ne oldu bu savaşlar? Açıkçası Türkiye'deki helikopterler <laughs> gidip hem Ermenilerin amına koydu hem de gitti oradaki Rusların amına koydu. Ee, öyle söyleyeyim size. Bu helikopter, bayağı bir helikopter gitti o sınırdaki hem Ermenilere sıktı hem Ruslara sıktı. Hatta burada bu helikopterler zırhlıları da ortadan kaldırdı. Rus ve Ermeniler bazı, bazı zırhlıları da yok ettiler. Burada sonra ne oluyor? Ee, dediğim gibi bunun istihbaratları bize ulaşıyordu. Ee, Rusların ana planı İranlılara füze yapmayı öğretmek ya da füzeler vererek İranlıları Kuveyt Körfezi'ndeki A B D gemilerini bombalattırmak yani. Asıl mesele bu. Bu mesele buraya da gelecek. Şimdi İran meselesi diye bir video yapacağım. Orayı buralara bağlayacağım şimdi. Valla Türkiye'liler hem Ermenileri hem de <laughs> Rusları helikopterlerle patakladık, helikopterleri sayesinde patakladıktan sonra Azerbaycan sınırındaki çatışmalar duruyor ve Rus versus Türkiye durumlara giriyor. Burada bazı diplomatiksel şeyler döndü. Hatta hem Rusya'da bazı suikastler düzenlendi. Ruslar da gelip Türkiye'de bazı suikastler düzenlendi. Sanırım Ruslar işte bazı mühendis katliamları vardır Türkiye'de, anladınız mı? Bu helikopterden ateş edilen füzeleri falan bu mühendisler ne gitti, Ruslar gelip bu mühendisleri öldürdü falan. Ama Rusya'da da bazı suikastler döndü. Onu da söyleyeyim. Türkiye'lerde Rusya'da bir şeyler birilerini öldürdü. Burada bir Rus versus Türkiye bir aralığı oldu. Burada soğuk savaş diyeyim ama bu nasıl bir soğuk savaş? Bu da suikast üzerinden dönen soğuk savaş. Yani A B D ve Rusya üzerinden Rusya'nın soğuk savaşı medya üzerinden dönerdi. Çin ve Kore'nin soğuk savaşı dola, döviz üzerinden döndü. Türkiye versus Rusya'nın soğuk savaşı da suikastler üzerinden döndü.
Ee, burada mesele bu oldu. Ee, A B D olarak siz ne yapıyordunuz? Ee, burada yeni hamleleriniz var mıydı <laughs> falan diye. Tabii operasyonel olarak e, açıkçası vesaire. Valla aslında bu Irak'taki, yani aslında böyle olarak bayram yapıyorduk. <laughs> Kutlama yapıyorduk. Irak, Irak'ı aldık. Irak'taki tarlalar, ürünleri yine A B D'ye gelecek gibi. Aslında kutlama havasındaydık biz ama diğer yandan biz <laughs> şaraplarla falan bu işi kutluyorduk. Savaşı savaşı kutluyorduk. Doğruya doğru. <laughs> Ama biz kutlama yaparken Ruslar da Azerbaycan üzerinden bir şeyler çeviriyorlardı. İşte çevirdikleri şey tam olarak buydu. Sonuçları ve olaylar bu şekilde oldu. Burada Türkiye'liler hem Ermenileri hem de zaten Rusları patakladılar ama e, sonra dediğim gibi hem Rusya'da hem Türkiye'de suikastler döndü. Türkiye'liler Rusya'da suikastler yaptı. Ruslar da Türkiye'de suikastler yaptı. Bu ara Rus uçakları Türkiye'ye girişler yaptı mı? Oralara bir şey diyemeyeceğim. Ee, yani anlatabiliyor muyum? Ya da neden Rus uçakları kalkıp Türkiye sınırı ihlal yapıp bir yerle bombalamadı? Ya da bombalamış mıdır bu helikopterleri gelip bu helikopterleri bombalayan Rus uçakları mıydı? Oralara dair bir şeyler diyemeyeceğim. Bu helikopterler üzerinden Türkiye bu savaşı e, Azerbaycan'ın tarafına, yani Azerbaycan burada pek dayak yememişti o aralıkta ama Türkiye sayesinde dayak yememişti. Yoksa Ermeniler ve Ruslar Azerbaycan'ı kıskaca almışlardı. Rusların da iki amacı vardı. Bir, Azerbaycan ceza vermek, size verdiğim silahları Kazaklara kaptırın diye. İki, orada yol yapmak kendilerine, yani Azerbaycan İran'a uzanan bir yol yapmak ve bu yolla da hem ta yolun gözlemlenmesini engellemek. Şimdi silah sevkiyatı yapacaklar ama hani bunun takip edeni olmasın, gizli yapmak, bunun şeyini hazırlamak, zeminini hazırlamaktı. Bu yüzden Ruslar orada Azerbaycan'ı kıskaca aldı Ermenilerle birlikte. Ne oldu? Türkiye'de havalanan helikopterler hem gitti Ermenileri bom halletti hem de gitti Rusları halletti orada. Ee, sonra ne oluyor? Türkiye versus Soğuk Savaş suikastlar üzerinden dönmeye başlıyor. Burada dediğim gibi Rus uçakları kalkıp Türkiye'de bir yerleri bombaladı mı o ara bilmiyorum. Yani orada şimdi bir şey diyemeyeceğim. Ee, biz ne yapıyorduk? Biz de dediğim gibi Irak'taki savaşı kazandığımız için ve Irak'taki yine tarım ürünleri A B D'ye gelecek diye, oradaki sevkiyat ve ticaret devam edecek diye şaraplarla, alkollerle kutlamalar yapıyorduk A B D'de. <laughs> Açıkçası böyle gerçekler bunlar, böyleydi yani durumlar. İşte Azerbaycan yemcik meselesi budur. Yemcik orada Rusların Azerbaycan'a verdiği silahtı yem. Ee, Azerbaycan bunu yedi mi yemedi mi? Ee, Azerbaycan ne yaptı? Bu silahları Kazaklara verdi. Sonra da açıklama yaptı. Kendi isteğimizle Kazakistan'a verdik bu silahları diye. Şimdi burada Azerbaycan dediğim gibi yedi mi bu yemi yemedi mi? Oraya artık siz bir şeyler söylersiniz YouTube'da yorumların altına. <laughs> İşte Azerbaycan meselesi özünde ve aslında budur. Eee Bu Mehmet Karahanlı'nın konseyi ve bu helikopter bağlantılarına dair diyeceğim, aslında bu helikopter üstlerindeki komutanlar direkten Mehmet Karahanlı'nın adamıydılar, öyle söyleyeyim size.
Onun istihbaratını verin. Bu helikopterlerin başına ne geldi? Bu helikopterlerden fırlatılan bazı füzeler yerli yapımıydı ve bu mühendisler Ruslar tarafından harcandı. Ama bu işin Rusya'da da harcananlar var Türkiye'ler tarafından, onu da söyleyeyim. Anlatabiliyor muyum? Burada öyle bir duruma girildi. Ee, vesaire. Buradaki meseleye bizden ziyade ordu, general ve yeraltı olarak ya da masa ve konsey olarak bizden ziyade A B D hükümetinin e, bir şeyler çevirmeye kalktı, buradaki meseleye bir şeyler yapmaya çalıştı. Anladın mı? Burada A B D hükümetinin buradaki olaylara biraz duru, e, girişi vardır ama onlar ne çevirdi orada, oraya da bir şey diyemeyeceğim. E, açıkçası böyle. E, bizim çevirdiğimiz şeyler öyle. <laughs> Başkalarının çevirdiği <laughs> Irak'taki zafer böyleydi. Taahhütler orada önemliydi. Taahhütler sayesinde büyük işler yapılabilmişti. Taahhütlerin de hikayesi benim YouTube'umda vardır. İşte Azerbaycan meselesi ve Yemcik e, tam olarak durumlar ve olaylar budur. Türkiye ve Azerbaycan bir aradaydı. Türkiye İran'ın silahlanmasını kesinlikle istemiyordu. Altını çizeyim. E, zaten bu yüzden A B D'nin yanındaydı. Yoksa hem e, yani Türkiye pek A B D'nin yanında olmazdı. Burada Mehmet Karahanlı bir tek, e, o da Mehmet Karahanlı da A B D'nin yanında değil, benim yanımda. <laughs> Yani ben e, biraz e, e, dedik yani tarafımı çekiyor. Yoksa Türkiye'nin diğer MİT olsun, Ergenekon olsun, bunlar Alina'dan A B D düşmanı zaten. Yani bir de Egelilerle biraz takılabilmiştim, anladınız mı? Yani Mehmet Karahanlı ve Egeliler dışında öyle dedim, bunlar zaten A B D'den ziyade benim tarafımdaydı kişisel olarak. Anladınız mı? O şekilde söyleyeyim yani. Türkiye'nin orada A B D'nin tarafında pek olacağını da düşünmeyin. Burada niye A B D'nin tarafındaydı? İran'ın silahlanmasına karşıydı ve A B D sayesinde İran, Ruslar İran'ı silahlandıramaz diyordu. O yüzden A B D orada destek çıktı. Yoksa Türkiye'de öyle pek e, A B D taraftarı değildir yani. Ee, öyle söyleyeyim. Bu yüzden A, Türkiye Azerbaycan'da bu yüzden destek vermiştir. Burada Ruslar ve Ermeniler Azerbaycan'ı kıskaca aldı ama Ruslar sayesinde o ara bu kıskaç ortadan kalkmıştı. İşte Azerbaycan meselesi bu. Burada bana ulaşan istihbaratlar ve burada e, karşı kararlar ve hamleleri nelerdir diyebilirsiniz. E, diyeceğim, hükümet bu olaya bir dalmak istedi. Bu olayı biraz yönlendirmek istedi A B D hükümeti. Ne çevirdi bilmiyorum. Hani ben burada sen kimsin? General, ordu, bir de yer altında baron, e, masa ve konseyler var. E, bunlar. <laughs> Bir de bombalar, silahlar, en güçlü şeyler. <laughs> Vesaire artık ben <laughs> şey. İşte durumlar budur. Azerbaycan meselesi de Yemcik meselesi de tam olarak buydu.